Bugün Edirne Teşkilatımızla birlikteyiz. Kerem Başkanımızı ve arkadaşlarını ziyaret ediyoruz. Bugün Merkez İlçe Kongremiz vardı. Biz de iki tane kurucu üye arkadaşımızla Metin Bey ve Ahmet Bey ile beraber ve Tekirdağ İl Başkanımızla beraber bu kongreye iştirak ettik. Çok mutluyuz. Edirne Teşkilatı'ndan çok umutluyuz. Hem Türkiye için hem Edirne için inşallah en hayırlısının olacağını ümit ediyoruz. Şu ana kadar çok pozitif. Türkiye'nin her yerinde pozitif. Biliyorsunuz biz internet üzerinden bir teşkilatlanmaya başladık ve yüz binin üzerinde başvuru aldık. Edirne'de bu coşkuya katılan vilayetlerimizden bir tanesiydi. Ki hakikaten Edirne halkının da taleplerine baktığımızda tüm Türkiye'de olduğu gibi daha adaletli bir ülke, daha güçlü bir ekonomi ve iyi bir teknolojik ve eğitim altyapısı taleplerini Edirne'de de gördük. İnşallah bunlarla ilgili projelerimizi paylaşmaya başladık. Başkanımızın liderliğinde daha da paylaşmaya devam edeceğiz. Üye olmak isteyen çok fazla var. Onu tabii il başkanımız daha iyi teyit edecektir.
Çok ciddi bir ilgi var. Ekim ayı itibariyle il başkanlığı binamız hizmete sunacağız, Edirnelilerin hizmetine. Sonra zaten çok ciddi miktarda üye alımı yapacağız. Yani şu anda da dosyalarımız var. Çok ciddi bir talep var. Onları bekletiyoruz. Bugün Merkez İlçe Başkanımızın seçimi vardı. Gürkan Bey'in, Gürkan Bey Merkez İlçe Başkanımız olarak aynı zamanda atanmıştı, seçilmiş oldu. Kendisi Merkez İlçe'de üye çalışmalarına ve üye kayıtlarına yoğun bir şekilde başlayacak Ekim ayı itibariyle.